Merhaba değerli meslektaşım. Bundan önceki eğitimimde okullardaki özel eğitim ve kaynaştırma süreçlerini tüm yönleriyle ele almıştım. Bu eğitim serimde de rehberlik ve öğrenci koçluğu çalışmalarında Google Formları nasıl kullanabileceğimizi anlatacağım. Kanalıma abone olarak yayındaki çalışmalarımı inceleyebilir ve bundan sonra yayınlayacağım çalışmalarımı da takip edebilirsin. Ayrıca çalışmalarımla ilgili görüş ve önerilerini videoların yorum bölümüne yazarak geri bildirimde de bulunabilirsin. Bu hatırlatmadan sonra eğitim serimizin ilk videosuna başlayalım. Bu ilk videoda Google Formlar üzerinde öğrenci tanıma formu hazırlamayı bir uygulamayla anlatacağım. Öncelikle formun elektronik ortamdaki güvenliği ile ilgili şu bilgiyi vermekte fayda var. Formdaki bilgilere sadece formu hazırlayan kişi kendi mail şifresiyle erişebilmektedir. Ayrıca form aracılığıyla topladığım bilgileri parolalı bir şekilde öğretmenlerle paylaşacağım. Bu şekilde bilgilerin gizliliğini ve güvenliğini de sağlamış olacağım. Google Formlarda oluşturacağım öğrenci tanıma formunu geliştirirken birçok birey tanıma formundan da yararlandım. Oluşturacağım formun soru maddelerinin sade ve anlaşılır olmasına da özen gösterdim. Hazırlayacağım öğrenci tanıma formu yedi bölümden oluşuyor. Birinci bölüm öğrencinin kendisi, ikinci bölüm babası, üçüncü bölüm annesi, dördüncü bölüm kardeşleri, beşinci bölüm öğrencinin okul ve akademik yaşamı, altıncı bölüm öğrencinin fiziksel, duygusal ve sosyal yaşamı ve son olarak yedinci bölüm öğrenciyi etkileyen risk unsurları ile ilgili soru maddelerinden oluşmaktadır. Formun doldurulması ile elde edilecek bilgilerle sınıf rehber öğretmeni sınıf risk haritasını, okul rehber öğretmeni de okul risk haritasını oluşturarak risk altında olan öğrencilerle ilgili önleyici ve koruyucu çalışmaları yapabilecektir. Ayrıca sınıf rehber öğretmeni öğrencilerin e-okul bilgilerini sisteme girebilecek veya sistemdeki bilgileri güncelleyebilecektir. Formun içeriği ile ilgili bu bilgileri de paylaştıktan sonra şimdi formu nasıl hazırlayacağımıza geçelim. Formumuzu oluşturmak için Google Formlar sayfasına gidiyoruz. Yeni form oluşturdan formumuzu açıyoruz. Formumuzun başlığını ve açıklamalar bölümünü yazıyoruz. Formun sağ tarafında bulunan artı işaretine tıkladığımızda forma yeni soru ekleyebiliyoruz. Onun altında bulunan sayfa ikonundaki sayfaları içe aktar bölümünden formumuzu Google Drive sayfamıza aktarabiliyoruz. T harfinin olduğu ikona tıkladığımızda formumuza bölüm ve başlık ekleyebiliyoruz. Resim ve video ikonuna tıkladığımızda formumuza resim veya video ekleyebiliyoruz. Bölüm ekleye tıkladığımızda da formumuzu bölümlere ayırabiliyoruz. Cevaplar bölümünde bulunan seçeneklerden cevapların hangi türde olacağını belirliyoruz. Buradaki cevap seçeneklerinde kısa yanıt, paragraf, çoktan seçmeli, onay kutuları, açılır menü, dosya yükleme, doğrusal ölçek, çoktan seçmeli tablosu, onay kutusu tablosu seçenekleri bulunmakta. Eğer formu dolduranlara açık uçlu sorular soracaksak cevap seçeneklerinden kısa yanıt veya uzun paragraf seçeneğini tercih etmeliyiz. Formu dolduranların cevaplardan sadece birini işaretlemesini istiyorsak bu durumda çoktan seçmeli cevap seçeneğini tercih etmeliyiz. Eğer formu dolduranlardan birden fazla cevap işaretlemesini istiyorsak bu durumda onay kutuları seçeneğini tercih etmeliyiz. Eğer derecelendirilmiş bir form hazırlamışsak o zaman doğrusal ölçek seçeneğini tercih etmeliyiz. Ben bu eğitimde hazırlayacağım öğrenci tanıma formunun açık uçlu sorularında kısa yanıt seçeneğini, kapalı uçlu sorularında da çoktan seçmeli ve onay kutuları seçeneklerini kullanacağım.
Formumda derecelendirme sorusu olmadığı için doğrusal ölçek veya diğer seçenekleri kullanmayacağım. Soru maddesinin altındaki kopyala ikonuyla sorunun kopyasını oluşturabiliyoruz. Sil ikonuna tıkladığımızda da soru maddesini silmiş oluyoruz. Soru maddesine cevap verilmesini zorunlu hale getirmek istiyorsak soruların altında bulunan ikonu sağa doğru çekiyoruz. Bu şekilde formu dolduranlardan daha çok bilgi edinmiş olacağız. Bu bilgilerden sonra şimdi formumuzun soru maddelerini ve cevap seçeneklerini oluşturmaya başlayalım. Bunun için daha önce hazırlamış olduğum ve açıklamalar bölümünde sizinle de paylaştığım öğrenci tanıma formundan kopyala yapıştır yaparak süreci hızlandıracağım. Öğrencinin adı, soyadı, sınıfı, şubesi gibi bilgilerle formu oluşturmaya başlayalım. Son soru ve cevabı da oluşturduktan sonra formu hazırlama işlemini bitirmiş oldum. Formu oluşturduktan sonra formun ayarlar bölümüne geçiyoruz. Buradaki genel alanında herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Sunu alanındaki başka bir yanıt gönder bölümünü kaldırıyoruz. Onay iletisi bölümüne formu doldurduğunuz için teşekkür ederiz şeklinde bir ileti yazıyoruz. Veliler formu bitirip gönder butonuna tıkladıklarında bu ileti karşılarına çıkacaktır. Bu alanda düzenledikten sonra formumuz artık velilerimizin kullanımına hazır hale geldi. Formumuzun ön izleme bölümüne tıkladığımızda formu dolduracak kişilerin gözünden de formumuzu görebiliyoruz. Gönder seçeneğinden formumuzu mail olarak gönderebilir veya sosyal medyada da paylaşabiliriz. Yine gönder seçeneğinin altında bulunan ortak çalışan ekle bölümünden formumuzu paylaşmak istediğimiz meslektaşımızla çalışmaya ekleyebilir, formu onunla birlikte geliştirebiliriz. Aynı şeyi e-tablolardaki gönder bölümünden de yaptığımızda birlikte çalışacağımız meslektaşımızın e-tabloyu görmesini sağlayabiliriz. Formun hazırlanışı ile ilgili bu önemli bilgilerden sonra şimdi de formu velilerle nasıl paylaşacağımıza geçelim. Formun adres çubuğundaki linki kopyalayarak formumuzu velilerle paylaşabileceğimiz gibi istersek bu linki yeniden adlandırabiliyoruz. Bu işlemi yapacağımız internet sitesine giriş yapıp kaydoluyoruz. Formumuzun linkini kopyalayıp burada Create bölümünde çıkan sayfaya yapıştırıyoruz. Bu işlemden sonra altta çıkan U R L bölümüne formun adını yazıp kaydete tıkladığımızda sitede linkin uygunluk durumunu belirten bilgi çıkmaktadır. Linkle ilgili uygunluk onayını da aldıktan sonra artık yeniden adlandırdığımız linki kopyalayarak veli WhatsApp gruplarında paylaşabiliyoruz. Velilerin formu doldurması için sınıf rehber öğretmenleri veli WhatsApp gruplarında formun linkini bir açıklama ile paylaşarak velilerden iki gün içerisinde formu doldurmalarını isteyebilir. Eğer bu süre sonunda formu doldurmayan veliler varsa bu süreç ikişer günlük sürelerle birkaç kez uzatılabilir. Formu elektronik ortamda doldurmak istemeyen veliler için aynı formun fotokopisi hazırlanarak velilerin bu formu matbu olarak doldurması istenebilir. Peki velilerimiz formu elektronik ortamda doldurduktan sonra formdaki bilgileri nasıl kullanabileceğiz? Şimdi bu konuya değinelim. Velilerin forma verdiği bilgileri görmek için formun yanıtları bölümündeki Excel ikonuna tıklıyoruz. Buradan yeni e-tablo oluştur diyoruz ve e-tabloyu açıyoruz. Ekranda gördüğümüz e-tablomuzda benim formda doldurduğum örnekler görünmektedir. E-tabloda bulunan bütün bilgileri dosya menüsündeki indir seçeneğinden Excel olarak bilgisayarımıza indirebiliyoruz. Tablonun gizle göster özelliğini kullanarak öğrencilerle ilgili istediğimiz soru maddelerini tabloda gösterip diğerlerini gizleyebiliyoruz. Tablodaki satırları farklı renklerde göstermek için menüden ekle, tablo ve oluşturu seçiyoruz. Bu işlemlerden sonra tablomuzu daha kullanışlı bir hale getirmiş olduk. Tablonun olduğu dosyayı sınıf rehber öğretmenleriyle mutlaka şifreli olarak paylaşmalıyız. Bunun için dosya, farklı kaydet, araçlar ve genel seçeneklerinden açma ve değiştirme parolası oluşturarak tamamı tıklıyoruz.
Buradaki açma ve değiştirme parolalarını aynı yapmanızı önermekteyim. Bu şekilde paylaştığımız dosya sayesinde sınıf rehber öğretmenleri tablodan kendi sınıf ve şubelerini filtreleyerek sınıflarındaki öğrencilerle ilgili birçok bilgiye erişebileceklerdir. Okul P D R uzmanları da tablodaki fiziksel, duygusal, davranışsal, eğitimsel, ekonomik, ailevi ve sosyal riskleri ifade eden soru maddelerini filtreleyip risk unsuru belirten cevapları farklı renklerden oluşturarak okuldaki risk grubundaki tüm öğrencileri tablodan görebilirler ve bu şekilde öğrenci ve velilerle yapacakları çalışmaları planlayabilirler. Son olarak Google Formların bir özelliğinden de bahsedelim. Google Formlardaki yanıtlar bölümüne tıkladığımızda formdaki tüm soruların istatistik verilerini burada tablo olarak görebiliyoruz. Bu da okulumuzun öğrenci ve veli profilleriyle ilgili oldukça değerli istatistik bilgileri edinmemizi sağlamakta. Buradaki istatistik tabloları video veya sunu olarak öğretmenlerle paylaşabileceğimiz gibi bu bilgileri kendimiz için de briefing dosyası haline getirebiliriz. Formu artık kullanmayacaksak yanıtlar bölümünde bulunan ikonu yanıtlar kabul edilmiyor seçeneğine getiriyoruz. Formun veri tabanındaki tüm bilgileri silmek için yanıtlar bölümündeki üç nokta ikonundan yanıtları sil bölümünü seçiyoruz. Aynı şekilde e-tablolardaki bilgileri silmek içinse e-tabloya geliyoruz. Burada silmek istediğimiz satırı seçip mouse'umuz üzerinden istediğimiz bilgiyi silebiliyoruz. Bu önemli bilgiyi de verdikten sonra artık eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki eğitimde öğrenci başarılarını Google Formlar üzerinden takip edebileceğimiz güzel bir form örneği anlatacağım. O videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.